Gerçek hayatta bed wars. Neyse hadi oynayalım. Dükkana gideyim. Dükkandan bir şeyler satın alayım. Bum. Zır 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 zır. Tamam, bir, bir tane de altın kılıç, tamam. Aha düşman. Bam bam bam. Hehe tamam. Öldürdüm. Evet, blok satın alıyorum. Blok alıyorum. Bir sürü blok aldım. Ve piu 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 piu. Aa düşman bak. Tık tık tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tamamdır. Ben de savaşmaya devam edeyim. Bi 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 bi. Aha noob. Noob'u öldürürüm. Aa, rapastik aldım. O paraşütle. Paraşütle. Hayır. Danger. Yatağı kırıldı ve öldü. Ve artık geri doğamıyor. O sırada baba ölen E- Ege Avsar.